Evet arkadaşlar, gelin.
Gelin arkadaşlar.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim, görüyorsunuz. Evet, kameraman şurayı çekebilir miyiz lütfen? Evet, görüyorsunuz değil mi eski ev? Bismillahirrahmanirrahim.
Abi ya nerede bulalım şöyle tersleri bulaştı.
Gerçekten eski evler bunlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen korkmayalım lütfen. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Şurayı çekebilir miyiz lütfen? Lütfen.
Bismillahirrahmanirrahim. Gidelim abi. Peki.
Buradan gidelim.
Evet, buradan gidelim. Evet, sanki sesler gelebildi de biz kesmek zorunda kalacağız. Şu anda ilerliyoruz.
Başka bölümleri de çekeceğiz arkadaşlar.
Evet, şu anda durduracağız.
Gidiyoruz işte.
Küçük bir küçük abdestimiz geldi. Kaydı durdurmak zorundayız. 5 dakika sonra yine devam edeceğiz. Buyurun.
Şimdi arkadaşlar köprünün içine gideceğiz. Yani korkunç video olabilir. Baran biraz korkmaya başladı yani.
İyi misin kardeşim? Evet. Şurası
Evet arkadaşlar, Baran gel.
şurası
Gel
1 sene önceden inşa edilmiş ve burayı terk etmişler. Evet.
abi gel.
Gösterelim içeriği de.
Gel abi gel.
Evet, gelelim abi.
Şöyle gösterelim.
Evet, lütfen. Bismillahirrahmanirrahim.
Gel abi gel.
Lütfen gelelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet abi.
Evet.
Şimdi gidiyoruz.
Lütfen. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Baran gel abi.
Buradan garip garip sesler geliyormuş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lütfen. Şöyle gidelim.
Gel abi. Abi gel abi. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Pek fazla gitmeyelim isterseniz arkadaşlar. Yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten çok korkuyoruz şu an. İnanılmaz.
Tamam gel.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ah!
Abi gelin.
Bismillah. Şuradan çık.
Abi gelin. Abi gelin. Abi gelin. Abi gelin.
Abi sen burada az önce bir şey tekme attı, atmadın mı? Abi burada bir şey, burada bir şey vardı.
Abi.
Hadi abi. Abi burada bir şey vardı az önce. Bir saniye duralım. Evet.
Çek abi, çek.
Şurada bir tane beyaz karton laylon bir şey gibi duruyordu orada. Geldiğimizde yok. Lütfen uzaklaşalım buradan.
Çek. Öldüm abi ya. Abi bir devam.
Gerçekten çok korkunç.
Yani burada bir tane. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Maalesef sessizce konuşmamız lazım.
Fenerini açabilir misin lütfen? Etrafı göstermek istiyorum.
Abi bir dakika.
Abi size bir şey göstereyim.
Evet, biz gelirken orada bir tane laylon gibi bir şeyler duruyordu. Karton muydu bir şeydi. Arkadaşımız tekme attı hatta. İnşallah çarpılmayız. Allah'ım sen büyüksün.
Allah'ım sen Gidelim abi.
Şuradan gidelim, evet. Ay, evet. Bismillahirrahmanirrahim. O ne? Bismillah. Orada bir şey var da iyi misin? Evet. İyi misin? Evet. Burası da yıkılmış. Görüyorsunuz. Eski bir ev.
Oo.
Evet.
Pek fazla yaklaşma.
Şöyle gösterelim.
Pek fazla yaklaşma.
Evet. Lanetli olabildiğini söylüyorlar.
Evet.
Lütfen Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen dikkatli git. Ya bu arkadaşımız sanki kendine değil. Baran, iyi misin Baran? Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Dur dur Baran.
Baran dikkat Baran.
Kalk Baran, kalk Baran.
Baran kalk.
Baran kalk, sırası değil, şimdi gideceğiz zaten.
İzin vermeyin ya.
Lan bir. Evet. Görüyorsunuz böyle bir aralık var. Evet. Kedi, kedi, kedi.
Buraya koy,
Kur'an çarpsın. Kur'an çarpsın kedi vardı.
Kedi mi?
Burayı mı?